Evet, herkese merhabalar. Bugün bahçeye geldim. Burada iki tane can dost vardı. Bugün üç olmuşlar. Şöyle kasaptan kemik falan aldım. Onları her zaman getiriyorum. Bugün onlara pişirip vereceğim. Şimdiden herkese iyi seyirler. Şöyle. Buradan Haluk abiye, Masum, kasap Masum'a da teşekkür ediyorum. Böyle bize kemik veriyorlar. Şöyle bu kemikleri tencereye aldım. Şöyle et parçaları da var. Şöyle can dostlara güzel bir ziyafet hazırlayacağız. Şöyle bir tencere. Şöyle koyuyorum. Evet, ateşimiz yanmaya devam ediyor. Biraz da su ilave etmiştim. Tencerede zaten etler de kaynamaya başladı. İlave odunlarım da var. Şimdi güzel gidiyor.
Yok mu içinde onun?
Var. Ha, ekledim. Evet, can dostlar da burada. Ah, Çiko. Çiko, güzel bir yemek vereceğim size bugün. Burada da Arap var. İkisi buranın köpeği zaten. Hasan amca, bu köpeğin adı ne? Pamuk. Pamuk. <laughs> O da çok ürkek. Arap da burada. Çok ürkek. Gel. Gel Arap. Gel. Yemek getireceğim. Yemek vereceğim size. Gel. Gel. Bu da cins bir köpek. Herhalde sokağa atıldı. Burada duruyor. Değişik bir şey ama. Cinsini bilen varsa yorumlara yazabilir. Şöyle göstereyim. Evet. Bir son 10 dakikası kaldı. Şöyle güzelce pişti. Köpeklere çok güzel bir ziyafet olacak. Bayağı kaynıyor. Alt tarafında kanat parçaları var. Üstte de böyle et parçaları var. Kırmızı et parçaları. Güzel bir ziyafet olacak. Şöyle.
Evet, etimiz şöyle pişti. Şöyle kenara doğru alıyorum tahta yardımıyla. Şimdi biraz soğuduktan sonra kaplarım vardı, onları alacağım. Gayet güzel oldu. Çiko gel. Gel. Arap gel, sana da vereceğim. Gel. Gel vereceğim. Tamam. Sana da geliyor.
Tencerenin dibinde var mı daha?
Bak. Pamuk da yiyor.
Araba kalmadı.
Korkma. Korkma Pamuk. Aferin. Pamuk da yiyor. Çiko da yiyor.